Herkese merhabalar. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alize Puffy ipi ile kulaklı bere yapımını sizlerle paylaşacağım. Yapımı çok kolay. Elimizle örüyoruz. Tığ yok, şiş yok. Beremizi önce yapıyoruz. Kulaklarını ayrı yapıp dikiyoruz. Çocukların da çok beğeneceği bir model. Yetişkin için yapıyorum. Bu ölçülerde yaptığımızda bir yumak ip yeterli geldi. İstersek katlayarak da kullanabiliriz. Kulaklarımızı da kapatıyor, sıcacık tutuyor. Bir tane daha yaptım, hazırladım. Kulak koymadım. Nasıl arzu edersek. İki türlü de çok hoş oluyor. Yapımına başlayalım. Beremizi Alize Puffy ipiyle yapıyorum. İpimi aldım. Şu 3 tane ilmeği keseceğim. Şu bağlantı noktasından 1 2 3. Kestiğimiz ipi sol elime alıyorum. Uç kısmından tutarak şöyle daire haline getiriyorum. Elim içerisinde. Yumaktan gelen ilk ipi dairenin içerisine alıyorum. Yumaktan gelen ilk ipi dairenin içerisine aldığım ilmeğin içerisinden alttan üst yüzeye çıkartıyorum. Diğer ipimizi, ilmeği dairenin içerisine alıyorum. Yumaktan gelen ipi ikinci ilmeğimizin içerisinden geçiriyorum. Öbür ilmeği birini dairenin içerisine alıyorum. İplerimiz karşılıklı geliyor. Öbür ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane yaptık. Dördüncüsünü dairenin içerisine alıyorum. Yumaktan gelen ipi ilmeğin içerisinden üst yüzeye çıkarttım. Bir tane daha dairenin içerisine alıyorum. Yumaktan gelen ipi dairenin içine aldığım ilmeğin içerisinden geçiriyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimizi elimizde tutmuştuk. İpin ucundan çekiyorum. Topluyorum. Başlangıç noktamız. 6 tane ilmeğimiz var. Başlangıç noktamız. Yumaktan gelen ipi sol tarafa yöneltiyorum. Başladığımız nokta ilk ilmeğin içerisinden yumaktan gelen ipimi içerisinden aldım. 1. Bir tane daha alıyorum. 2. Yanındaki ilmeğin içerisinden yumaktan gelen ipi 1, bir tane daha alıyorum. 2. İkişer tane ilmek yapıyoruz. Yanındaki ilmekten 1, yumaktan gelen ipi içerisinden geçiriyorum. 1, 2. Son ilmeğimizin içerisinden de 2 tane ilmek alttan üst yüzeye çıkarttım. Sıramızın sonuna geldik. 6 tane ilmeğimiz vardı. Her ilmekten ikişer tane alarak sayımız 12 oldu. Başlangıç noktamız farklı bir ip alarak başlangıç noktamızı belirliyorum. Şöyle araya alıyorum. Yumaktan gelen ilk ipi başlangıç noktasındaki ilk ilmeğin içerisinden bir tane alıyorum. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir kez daha içerisinden alarak iki ilmek aldım. Bir tek bir çift yapıyoruz. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir ilmeklerimizi de alırken şu ön yüzeyinde olacak. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir tane alıyorum. Bir çift. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift yaparak sıramızı tamamlayalım. Boşluğa bir kez daha alıyorum. Bir çift yaptım.
Başlangıç noktamıza geldik. İpimi üste alıyorum. Yumaktan gelen ipimi ilk ilmeğin içerisinden bir aldım. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir tane daha alıyorum. 1 1 2 tek yaptık. Yanındaki boşluktan ilmeğimi şöyle çeviriyorum, yan dönmüşse bir çift yapıyorum. Aynı ilmeğin içerisinden bir çift yaptım. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir tek. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir tek, iki tek yaptım. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir kez daha alıyorum. Bir çift. Başlangıç noktamıza geldik. İpimi alıyorum. Yerimizi belirliyorum. Yumaktan gelen ipi burada 5 tek bir çift yapıyoruz. Başlangıçtaki ilk ilmeğimden bir, yanındaki ilmeğin içerisinden 2, yanındaki ilmeğin içerisinden 3, 4, 5 tek, yanındaki ilmeğin içerisinden bir tane alıyorum. Bir kez daha alıyorum. 5 tek bir çift yapıyoruz. 5 tek bir çift yaparak sıramızı tamamlayalım. Son ilmeğin içerisine bir çift yapıyorum. 5 tek bir çift yaparak sıramızın sonuna geldik. Yetişkin için kafamızın üstünü tamamladık. Ölçümünü veriyorum. 24 santim.
Beremizin kenarlarını yapıyoruz. İpimi başlangıç noktasına getiriyorum. Yumaktan gelen ipi başlangıçtaki ilk ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Her ilmeğin içerisinden birer tane alarak ilerliyoruz. Arttırma yapmıyoruz artık. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar alnımızı kapatacak şekilde ilerliyoruz. Beremizin kenar uzunluğunu 5 sıra yaptım. İpimizle belirlemiştik. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördük. İpimi burada çıkartıyorum. Başlangıç noktasında belirliyorum. Yumaktan gelen ipi bir arttırma yapıyoruz. İstersek bu şekilde de bırakabiliriz. 1, 2, 3, 3 tek, bir çift yapıyorum. Bir tane arttırma yaptım. 1, 2, 3 tek, bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3 tek, 1 çift. 1, 2, 3 tek, son ilmeğimize bir çift yapıyoruz. 3 tek bir çift yaparak sıramızın sonuna geldik. Burası size daha yoğun gelmişse 5 tek bir çift de yapabiliriz. Başlangıç noktamıza geldik. Arttırma yapmadan ilerliyoruz. Beremizin sonuna geldik. Burada beremizin kenar kısmında 5 sıra ördüm. Arttırma yapmadan. Bu bizde 4 sıra yeterli geldiyse 4 sırada bırakabiliriz. 3 tek bir çift yaparak arttırma yaptım. Bir sırada arttırma yapmadan ilerledim. Bunu daha fazla da yapabiliriz. Nasıl arzu edersek. Burada ilmeklerimizi kapatıyorum. İpimi buradan kesiyorum.
Şu tam boğum noktasından biraz uzun kesiyorum. Gizlemek için de pay olsun. Burada bırakıyorum. Başlangıç noktasındaki ilmeğimi alıyorum. Yanındaki ilmeği içerisinden geçiriyorum. Kapatıyorum. Yanındaki ilmeği içerisinden geçiriyorum. Örgü modeli oluşuyor. Son ilmeğimi de içerisinden geçiriyorum, kapatıyorum. Kestiğimiz ipi de ilmeğin içerisinden geçirip düğüm atıyorum. Başladığımız noktadan ipimi içerisinden geçiriyorum. Ve tekrar ipimi dışarıya alıyorum. Sağlamlaştırıyorum. Beremizin kulağını yapıyoruz. Kulağı için 1, 2, 3. 3 tane ilmek ayırdım. Burada tam şu bağlantı noktasında makasımı alıyorum, geriyorum ve yukarı doğru kaldırıyorum. Burada dikkatli keselim, ipimizi kesmiş oluruz. 2, 3. Kestiğim ipi sol elime alıyorum. Yumaktan gelen ilk ilmeği tutuyorum. Yanındaki ilmeği içerisinden geçiriyorum. 1. Yanındaki ilmeği içerisinden geçiriyorum. 2. Bir tane daha alıyorum. 1, 2, 3. Örgü modeli oluştu. İlmeğimi elimle tutuyorum. Ayırıyorum. İlmeğin kenarında ip var. Boşluktan elimi çıkartıyorum. Yumaktan gelen ipi içerisinden Çıkartıyorum. 1 2 oldu. Yanındaki boşluktan yumaktan gelen ipi içerisinden alıyorum, üst yüzeye çıkarttım. Son boşluktan da yumaktan gelen ipi bir, aynı boşluktan bir tane daha alıyorum. 2 tane oldu. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmek sayımız oldu. Yumaktan gelen ipi sağa doğru yönlendiriyorum. Baştaki ilmeği ayırıyorum. Yanındaki ilmeğin içerisinden bir kez daha içerisinden geçiriyorum. 2. Yumaktan gelen ipi yanındaki boşluktan çıkartıyorum. 1 2 1. Yanındaki boşluktan bir tane alıyorum. Bir kez daha içerisinden çıkartıyorum. 2 tane oldu. Burada sayımız 1 2 3 4 5 6 7. Üçüncü sıramızda iki tane ilmeği ayırıyorum. Bir ayırdım. Bir tane daha ayırıyorum. Şöyle. İki tane de sol tarafta ayırıyorum. 3 tanesini örüyoruz. Yumaktan gelen ipi bir, yanındaki boşluktan alıyorum. 2 ve yanındaki boşluktan bir tane daha alıyorum. Sayımız yine 7 oldu. 1 2 3 4 5 6 7. Burada ipimi kesiyorum. Şu boğum yerlerinden keselim. İlk ilmeği tutuyorum. Yanındaki ilmeği içerisinden geçiriyorum, kapatıyorum. Yanındaki ilmeği içerisinden geçiriyorum, kapatıyorum.
Son ilmeği de içerisinden geçirdim. Kulağımız oluştu. Son baştaki kestiğimiz ipi de ilmeğin içerisinden kısa ipimizi de beremizi dikerken içerisinde gizleyebiliriz. Beremizi aldım. Tepe noktası şu noktadan dikiyoruz. Kısa olan ipimi o noktadan içeriye alıyorum. Uzun olan ipi de iğneden geçiriyorum. Kulağımız oldu. Buradan da ipimi gizliyorum. İç kısma alıyorum. Beremiz bitti. Çok hoş oldu. Kulakları istersek katlayarak kullanabiliriz. Yumuşacık, kulaklarımızı kapatıyor, sıcacık tutuyor. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kullanın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.